Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki yirmi Kasım iki bin yirmi bir tarihli N B A maç tahminlerini vereceğiz. Birkaç maç aralarından seçtim. Bayağı bir maç var bu akşam. Her zaman olduğu gibi dört maç aralarından seçip tahminleri size vereceğiz, paylaşacağız. Biraz da yorumlayacağız arkadaşlar. Tabii ki ona başlamadan önce dünkü videomuzda, N B A videomuzda, on dokuz Kasım videomuzda yine full çektik arkadaşlar. dörtte dört yine yaptık. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Ve kazanan arkadaşlar yine birer beğeni, yorum yazarlarsa seviniriz. Bizi daha güçlü hale getirirseler, kanalı daha büyütürseler seviniriz arkadaşlar. Ve o şekilde devam ederek yine bu akşam umarız yine bir fulle cevap veririz. İyi bir şekilde yine kazandırırız. Hemen maçlara geçelim. İlk maçımız Detroit Pistons Golden State Warriors. Detroit kendi evinde etkili bir şekilde oynuyor. Bazı maçları kazanmayı başarıyor. Cade Cunningham'ın da gelişiyle beraber Jerami Grant'la beraber iyi bir ikili yaptılar. İyi sayılar bulu-, buluyorlar. Golden State Warriors'ta bu gece Steph Curry oynamayacak. Bel ağrıları var. Dinlendirilecek gibi gözüküyor. Öyle haberler alındı. Tabii ki Steph Curry oynamasa bile Golden State son maçlarda da gösterdiği gibi bir takım uyumu gerçekleşmiş oldu. Steph Curry'nin etkisi tabii ki büyük olacak. Bu maçta zorlanabilirler Detroit karşısında ama zorlansalar bile Steph Curry'siz Andrew Wiggins, Jordan Poole ve Draymond Green, özellikle Draymond Green'in liderliğinde yine maçı kazanmaya adaylar, favoriler arkadaşlar. Size onu öneriyorum. Detroit'la Golden State Warriors maçında Golden State Warriors zor da olsa Steph Curry'siz de oynasa kazanacaktır. Diğer oyuncuların Jordan Poole, Damion Lee ve Andrew Wiggins gibi oyuncular etkili oynayacaktır bu maçta. Draymond Green de liderlik yapacaktır ve elinden gelen her şeyi yapıp bu maçı kazanmaya çalışacaklardır. Çok güzel oranı da var. bir yetmiş oran Golden State Warriors'ın galibiyetine açılmış. İsteyen alıp kullanabilir. Golden State Warriors'a güveniyorum arkadaşlar. Geçiyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımızda Brooklyn Nets Orlando Magic'le oynayacak. Orlando enteresan galibiyetler alıyor ara sıra. Şimdi Brooklyn'e karşı oynayacak. Brooklyn'de de Kevin Durant dinlendirilecek gibi gözüküyor. Öyle haberler var. Maç öncesi kadroya yine bir bakarsınız ama öyle bir bilgi geldi. Brooklyn Nets'te Kevin Durant oynamasa bile son zamanlarda James Harden formda, o e, forma girdi. Fazla sayılar asistlerle birlikte takıma liderlik yapabiliyor. Orlando yine de bazı maçlarda etkili oynasa da yine de e, N B A'in neredeyse en e, güçsüz, en kötü takımlardan biri, en genç takımlarından biri.
Brooklyn, James Harden'ın liderliğinde Kevin Durant olmasa da diğer oyuncuların etkili oyunlarıyla birlikte Patty Mills, LaMarcus Aldridge gibi, Blake Griffin gibi, özellikle de Bruce Brown gibi etkili oyunlarıyla beraber bu maçı kazanmayı başaracaktır ve farklı kazanmasını bekliyorum. Yine de dört buçuk handikaplı Brooklyn Nets'in galibiyetini öneriyorum arkadaşlar. Size en az bir beş sayı farkla Brooklyn Nets bu maçı kazanacaktır. bir kırk oran alabilirsiniz bu şekilde. Kevin Durant oynamasa bile bir beş sayı farkla en az kazanacaklardır Orlando karşısında. Tabii ki oyuncu yüz baremlerinde Kevin Durant'ın yokluğunda burada rahatlıkla James Harden'ın üstünü verebilirsiniz. yirmi beş sayı üstünde atmasını, yani normalde son zamanlarda forma girdi ve otuz sayı civarlarında artık atacak gibi gözüküyor James Harden. Rahatlıkla otuz sayı atar diye düşünüyorum. yirmi beş sayı üstünü rahatlıkla alabilirsiniz. Orlando'da ise Anthony Cole on dokuz sayı üstünde, o da bir yirmi sayıya ulaşabilir bu maçta. Onu da isterseniz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi daha sağlamdan dört buçuk handikaplı Brooklyn Nets bu maçı kazanır. Geliyoruz üçüncü maçımıza. üçüncü maçımız Milwaukee Bucks Oklahoma. Milwaukee son maçında Lakers'ı darmadağın etti. Antetokounmpo'nun olağanüstü oyunuyla birlikte kırk yedi sayı attığı oyunda e, yendiler, yenmeyi başardılar. E, Khris Middleton da bu maçta döndü. Biraz etkili oynadı. Tabii ki sakatlık dönüşü, hastalık dönüşü biraz daha düşük dakikalar, daha düşük formda olduğunu gösterdi. Ama bu maçta daha formda olacaktır Khris Middleton. Tabii ki Giannis Antetokounmpo'nun da bu formu varken Milwaukee kendi evinde Oklahoma City'yi farklı bir şekilde yenecektir. Sağlam olarak burada da dört buçuk handikaplı en az isteyen daha fazla handikapa da gidebilir. Ama yine beş sayı, en az beş sayı farkla Milwaukee Bucks Oklahoma City'yi yenecektir kendi evinde. Burada da bir kırk orandan rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi oyuncu üst baremlerine gelirse burada bu maçta biraz daha formda olacak olan Khris Middleton'ın daha fazla sayı atacağını düşünüyorum. on yedi sayı üstünde atacaktır. Belki yirmi sayı civarlarına çıkacaktır diye düşünüyorum. Khris Middleton'ın on yedi sayı üstünü alabilirsiniz. Oklahoma'da ise Gilgeous Alexander'ın yirmi sayı üstünde atmasını alabilirsiniz arkadaşlar. O da genelde yirmi ve üzeri sayılar atabiliyor. Onu da alıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok daha sağlam olarak dört buçuk handikaplı en az bir beş sayı farkla Milwaukee Bucks Oklahoma City'yi yenecektir. Geliyoruz dördüncü ve son maçımıza bu geceki Phoenix Suns Dallas maçı. Dallas'ta Luka Doncic oynayacak. Luka Doncic sakatlığı var, dönmüyor. Bir tek orada tabii ki iş Porzingis'in eline kalıyor. Phoenix Suns ise son maçlarda da gösterdiği gibi Seri galibiyetlere girdi. Devin Booker da yavaş yavaş formunu yakalamaya başlıyor. Chris Paul iyi bir şekilde liderlik ediyor takıma. DeAndre Ayton da zaten döndü. O da iyi bir şekilde oynuyor. Center'da pivot olarak desteğini veriyor. Phoenix zaten daha güçlü takım Dallas'tan, Doncic olsa bile olmasa da, ama hele bir Doncic'siz ise Phoenix çok daha üstün ol- olmuş oluyor burada bu maçta arkadaşlar. Rahatlıkla Phoenix'in galibiyetini üç buçuk handikaplı bir elli gibi güzel orandan alabilirsiniz. Phoenix Dallas'ı farklı bir şekilde yenecektir bu maçta diye düşünüyorum. Ama ben en az baremden üç buçuk handikaplı en az bir dört sayı farkla yenecektir diye düşünüyorum. İsteyen daha yüksek baremle, baremlere de gidebilir. Ama Phoenix e, burada e, sağlam olarak bir elli orandan üç buçuk handikaplı alabilirsiniz arkadaşlar. Oyuncu yüz baremlerinde burada Devin Booker'ın bir patlama yapmasını bekliyorum. yirmi üç sayı üstünde atmasını bekliyorum. Karşı tarafta tabii ki işler Porzingis'in elinde olacak. O da yirmi sayının üstünde atacaktır diye düşünüyorum. Elinden geldiği kadar maçı kazandırabilmek için başarmayı deneyecektir. Onun da Porzingis'in de yirmi sayı üstünü deneyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaptığımız dört maç tahminden sonra tabii ki her zaman yaptığımız gibi öne çıkartacağımız iki tane e, maç olacak sağlam olarak arkadaşlar. E, bir ikili vereceğim. Üçlü yapmak isteyenler artık diğer maçlardan ekleyip üçlü de yapıcı, yapabilecek. Sağlam olarak bir ikili e, şöyle oluşuyor. Benim önerim Milwaukee Oklahoma maçında Milwaukee Bucks kazanır rahatlıkla ve farklı bir şekilde dört buçuk handikaplı Milwaukee'nin galibiyetini alabilirsiniz. bir kırk gibi orandan, güzel orandan ve az önce de belirttiğim gibi Phoenix Suns Dallas karşısında, Doncic'in olmadığı Dallas karşısında rahatlıkla üç buçuk handikaplı Phoenix'in galibiyetini alabilirsiniz. Onların da farklı yenmesini bekliyorum. O da bir elli orandan. bir kırk çarpı bir elli oran toplamda yine iki oran civarında almış oluyorsunuz arkadaşlar ve paranızı ikiye katlama şansı oluşturmuş oluyorsunuz. Üçlü yapmak isteyenler diğer söylediğim iki maçtan isteğe bağlı birini seçip oynayabilirler. Ee, tabii ki e, üçlü yapmak isteyenler öyle de oynayabilir. Dörtlü yapmak isteyenler dördünü de kullanabilir. Karar sizindir arkadaşlar. Tabii ki orada bağlayıcı olmayacağız. Sadece bunu söylüyoruz. Herkese bol şanslar, bol kupon şansları. Umarım bu akşam da bu gece de iyi gider. İyi bir şekilde kazandırır size arkadaşlar. Şimdi hafta sonu geldi. Hafta sonu bazı bazı arkadaşlar sormuş. Futbol videoları da başlayacak. Yarın futbol videosu da gelecek. Cumartesi ve pazar birer tane futbol videosu yayınlayacağım. Artı zaten N B A'ye devam ediyoruz. Euroleague'i yayınladık bu hafta. Futbolda girecek bu hafta, tabii ki futbolla da devam edeceğiz. Ve yeni bir içerik olarak Daha yine basketbol içeriği olarak yeni bir içerik oluşturmayı düşünüyorum. Eğer istiyorsanız verebilirim arkadaşlar. Bunu da yapabiliriz. Bunun için de çalışırız tabii ki kazandırmak için. Basketbol ligleriyle ilgili, yani yerel liglerle ilgili İspanya Ligi, Türkiye Ligi olsun, İtalya Ligi, Almanya Ligi, Fransa Ligi gibi liglerden bazı maçları seçerek size cumartesi ve pazar oradan da bir dörder maç ya da beşer maç önerebilirim arkadaşlar. Tahminlerini verebilirim. Yeni içerik olarak yarın bunu da yapmaya çalışacağız. Eğer bunu istiyorsanız ve devamlı gelmesini istiyorsanız bu akşamki videonun altında yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yarın uğraşıp bunları da size yayınlamaya çalışacağım. Artı futbol videosuna beraber yerel basketbol ligleriyle de birer tane video cumartesi ve pazar videosu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Herkese bol şanslar, bol kupon şansları. Umarım iyi bir şekilde yine kazanırız. Daha çok paralar kazanacak arkadaşlar. Bizi desteklemeye, bizimle olmaya devam edin. Hoşça kalın.